Merhabalar, bir videoda yine birlikteyiz. Bu video konumuz Westworld'un 4. sezon 3. bölümü. Bölümü sıcak sıcak izledim. Sizinle konuşmak istedim. Şimdi konuşalım. Bernard'ı görüyoruz. Bernard'ı hakikaten özlemişim, onu söyleyeyim. İlk iki bölümde arada gözler. Böyle varken çok düşünmüyordunuz işte Arnold, Bernard. <laughs> Bunlar. Ama hakikaten renk atıyormuş. Onu söyleyeyim, onu tok tok konuşması ve özlemişiz Bernard abiyi. Onunla Luke Hemsworth işte zaten beraberlerdi. En son böyle donmuş kalmıştı böyle. Oradan uyanıyor. Onun başlangıcında bir konuşma yaptığını görüyoruz. Dünyalar yıkılıyor işte, şey oluyor filan. İşte sonra Luke Hemsworth'la birlikte maceraya atılıyorlar. Diğer yandan Maeve'le Caleb'ı görüyoruz. Onlar geçen iki bölümde, ikinci bölümün sonunda 1950-60'ların şeklinde dizayn edilen 1950-60'lar şeklinde dizayn edilen Westworld'e girmişlerdi. Hatta 40'lar 50'ler böyle eski Chicago hani oyunlarda olur ya. O şekilde dizayn edilen Westworld'e girdiler. Amaçları işte oranın altına inmek, oranın yönetimini, işte orayı kim idare ediyor falan, onları bulmak. Derken işte onlar da izledik. Diyor ki story aynı diyor. Hakikaten öyle. Dizi için de bu geçerli. Burada diziye mi vurgu yapıyorlar nedir? Diyor ki hikaye aynı ama diyor birazcık şeklini değiştirdik. Hakikaten öyle. Westworld biraz yavaş ilerliyor. Bunu biliyoruz. Her sene aynı şey. Yani her sene yayınlanmadı da 3 senedir. Her sezon hemen hemen aynı. Neyse meğer bunlar da işte kendileri öldürtmeleri lazım ki aşağı insinler işte filan. Neyse bir şekilde iniyorlar. İşte Westworld'e. Artık oraları falan da göstermiyorlar bile. Eskiden olsa öyle yavaş ilerlerdi falan bildiğimiz için bir şekilde iniyorlar işte aşağı tarafa. Bir bakıyorlar. May diyor ki bir ses duyuyorum diyor. Ben diyor Caleb diyor duymuyorum. Bu bize bir şey veriyor bak. Burada bir şey var. Bir senin duyamayacağın bir frekansta bir ses diyor. Hani intihar eden bir tane adam vardı ya önceki bölümde. İşte radyo duyuyorum, radyo var tepede, ondan bir şey geliyor filan. Burada bir şey olacak burada belli. Ve böyle bir sinek üretiyorlar. Orada sinek de insanların içine giriyor, içinden çıkıyor. Daha ilk bölümde görmüştük ya bunu, William'ın işte Men in Black'in kullandığı şeklinde, yani adamı öldürmüştü onlarla beraber. <coughs> Özür dilerim. <coughs> O sineklerle beraber bunların üretimini gördük. Sonra Caleb kızını görüyor. Maeve'den yardım istiyor filan. Maeve ilk başta durduramıyor şeyleri. Sonradan durduruyor. İşte o sistemi. Sonra bakıyoruz orada kızı değil. Zaten kızıyla annesini de diğer bir şeyde görüyoruz ki onlar tutuldukları yerden kaçıyorlar. O arkadaşına demişti ki destek ol falan. Meğer işte o da sıkıntılı biriymiş. Onları kaçırmaya çalışıyor falan.
İşte o şekilde ilerliyor. Bölümde Maeve'i Marshall diyorum. William'ın yakalamasıyla sona eriyor. Çünkü Maeve vuruyor. Ama ölmüyor çünkü niye ölmüyor? Geçen bölümde gördük artık. Men in Black de Men in Black değil. O da bir host. O da Charlotte Hale'in yani bir Dolores. Charlotte Hale de bir Dolores. Onun artık bir hostu olmuş. Şeyde diyor zaten Caleb'ın kızı da diyor ki işte senin diyor burada olmanı istiyor. Buradan gitmeni istemiyor diyor işte şey. Charlotte Hale. Charlotte Hale de işte şey oynuyor. Tessa Thompson. O da bir Dolores. Yani Dolores'ler bölünmüştü ya. Şeyde de Bernard'da da bir tane var. Hani diyorduk ki bir tane daha. Onlardan bir tane de Bernard'da var. O çekirdekten hani 5'e bölünmüşlerdi, şey olmuştu ya. Bakalım Bernard tarafından ne gelecek? Orada bir rebellionlar var, asiler var. Onları görüyoruz. 4. bölümü bekliyorum bakalım. Gelsin, onu da konuşuruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesi için önemli. Yorumlarınızı yorum kısmına bırakabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler.